Her an her şey olabilir. Ha! Duydunuz mu?
Duydum. O ne?
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Evet arkadaşlar, gecenin köründe neredeyiz arkadaşlar? Şu anda üç bin metredeyiz. Ankara'nın ıssız dağlarındayız. Arkayı çek.
Çek çek.
Arabalar geliyor Ankara'nın ıssız dağlarına. Rakım üç bin. Gel benimle. Evet arkadaşlar. Şimdi Ankara'daki e, videolar çekiyorlar. İşte yok perili ev falan, yok hayaletli ev falan. İşte bakın arkadaşlar. Arkamdan çek şöyle uzak.
Bir şey gözükmüyor.
Yakınlaş o zaman, yakından çek.
<laughs> Yakın, hayır, binalar gözükmüyor.
Tamam, önünde bina var. Gel Şevki.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an çok gizli yerlere gireceğiz. Tabancamı çekiyorum o yüzden. İlerliyorum tabancamla. Şevki F P S gibi çek. Evet arkadaşlar, şu an çok heyecanlıyız. Bize sıkabilirler soldan. Dur. Bunu geri koydum. Biz dostuz. Evet, buralar çok tehlikeli yerler. Giriyoruz şimdi, ilerliyoruz. Neydi? Şey videoları vardı Şevki.
Ne?
Ne videosuydu? Dur aklıma gelecek. Subliminal miydi? Supernatural mıydı? Ne videosuydu ya? Heh, paranormal video.
Paranormal.
Paranormal video çekiyorum şu an, dur. Paranormal video. Gel arkadaşlar. Şuradan taş alayım lan. Nerede taş? Gel benimle Şevki.
Geliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada her şey, her an her şey olabilir. Ha! Duydunuz mu?
Duydum. O ne?
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Sesi duymadın mı?
Aynen.
Koş koş.
Bak silah sesi var. Bak bak bak.
Oha! Airsoft oyuncağı sıkıyor. Kaç kaç.
Gel.
Geldim.
Şimdi Vikings Airsoft'un obasına gidiyoruz.
Oba.
Obaya gidiyoruz. Gel.
Gelirim.
Eğil eğil eğil. Bak şuradaki obayı görüyor musunuz? Kamera çekiyor mu?
Evet. Çekiyor.
Şimdi o obaya basacağız.
Hadi basalım.
Gel.
Evet arkadaşlar, yaklaşık üç bin metrede böyle bir mekan kurulmuş. Şimdi arkamızdaki arkadaşlarımızla konuşacağız. Yerlerde çamur. Neden buradasınız?
Airsoft oynamak için.
Tamam, yeterli bir sebep. Çok kısa sürdü. Röportajlarımı yapacağım. Savaş esnasında röportajlarımız devam edecek. Teşekkür ediyorum. The Kırtasiyeci T V Berkay Altparmak. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Bülent Bey'le. Neden buradasınız? Biraz uzaktan çek Şevki, kameramanım. Neden buradasınız?
Makaslıyor mu? Makaslıyor mu? Ha.
Ne?
Deli sikti bizi.
Sesin gelmiyor.
De- deli sikti bizi deli.
He?
Ne sikim arıyor burada? Makaslıyorsun değil mi?
Yo, bunları koyacağım.
Ha, Makalamazsan sıçtı. Ha, ben gidiyorum. Burada başım belaya koyacak bunlar benim.
Evet arkadaşlar, pardon, e, sesim gelmemiş olabilir, mikrofonu ağzıma tutmadım. E, şimdi de Vikings Airsoft takımının kaptanı Doğaner Çıtak'layız. Doğaner Bey, neden buradasınız?
يا أخيا لدرب النجاة لنمضي سويا نصد.
Arkadaşlar heyecanlandı.
Aslında burada yok.
Aslında burada olmadığını söylüyor. üç bin rakımlı Ankara'da neden buradasınız? Ankara'dayız.
Sıcak diye geldim.
Aa, geç.
Sıcak diye geldim.
Sıcak
Yo, sıcak.
Sıcak diye geldim.
Sıcak diye gelmiş.
Tabii.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sıcak olduğunu düşündüğü için buraya geldi. The Kırtasiyeci T V Ankara.
Hangi kanal?
Kırtasiyeci T V.
Güzel. Artık buradayım. Kanalınızı çok seviyorum.
Teşekkür ediyorum. Tamam, ağzıma sok. Ömer Bey ile görüştüm. Ömer, Ömer Bey görüşmek istiyor musunuz? Röportaja katılmak ister misiniz? Tamam. Görkem Bey, röportajımıza katılmak ister misiniz?
Katılalım gel.
Teşekkür ediyorum. Bir dakika. Şuraya geçeyim.
Yalnız çok vaktim yok bak, bekliyorlar. Çekim var.
Işık güzel burada. Güzel. Burada çekebiliriz. Güzel, evet. Şimdi o önemli soruyu soruyorum arkadaşlar. Neden buradasın?
Ömer abi aradı.
Evet.
Halı saha var dedi, geldim. Bekliyorum, maçı bekliyorum. Yanlış mı geldim?
Airsoft oynayacağını söyleniyor.
Yalan. Daha önce hiç oynamadım, o ne?
Birkaç tane çeşitli erkek grubunun birbirlerine boncuk şeklinde attığı bir spor.
Öyle şey mi olur ya? Kaç yaşına geldi boncuk mu atacağız birbirimize ya? Gerçeği varken. Boncukçular bunların hepsi. Bunlara itibar etmeyin.
Korona olduğu söyleniyor, doğru mu?
Airsoft mu?
Evet.
Boncuğu yalayarak atıyorlarmış.
Evet arkadaşlar, daha fazla saçma şey bulamadığım için şu anda röportajımı sonlandırmak zorundayım.
<laughs> Daha fazla boş yapamıyoruz. Bu kadar. Tavuk pilavı çek.
Tavuk pilavı çek.
Mevlüt var bugün.
Çekim yap. Ana haberde yapıyorlar ya. Ha, ha, ha. Dur fener açayım ben de sana. Bak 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 bak. Bak yakına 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 gir yakına.
Alttan tactical geçenler.
Yakına gir yakına.
Her yerden tactical geçişler var.
Evet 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 işte bu.
Her yerden tactical geçişler var bak.
İşte bu. Kamera.
Gösterin arkadaşlar.
Çok tactical.
Gençler ne haber?
Olabilir.
Ağzıma soksaydın abi, kör ettin beni.
Evet arkadaşlar, kendi ışığımı kendim tutuyorum. Nasıl görünüyorum Şevki? Berbat. Çok yakından çekiyorsun ya. Azıcık uzaktan çek.
Photoshop'ta düzeltiriz.
Poz verek abi.
Peki abi.
Tamam.
Dağılın.
Bir de seni çekeyim. Bence güzel çıktın. Şimdi, şimdi karanlık bölgelere ilerliyoruz. Gel. Evet arkadaşlar, Vikings obasını bastık. Ve şimdi ileriki bölgelerde Vikings'in kolları var, derebeylikleri. Oraya ilerliyoruz. Ver o feneri bana. Evet arkadaşlar, şimdi de Ebu'nun yanındayız. Ebu Bey, neden buradasınız?
Deli sikti herhalde.
Evet, bugün ikinci kez delilerin siktiğini söyleyen var.
Cumartesi akşamı yirmi beş yaşındayım.
Daha fazla sesini yükseltir misin?
Cumartesi akşamı yirmi beş yaşındayım. Gençliğimin bağrındayım. Burada elli erkek birbirimize boncuk atacağız. Kendi...
Kafandaki şey ne? Neden böyle taktın?
Kafa yanlış mı takmışım? <laughs> Kafa lambası.
Hayır. <laughs> Maksat ipnelik olsun. Şimdi ışıklı bir yerlere gidelim çünkü ışığımız bitti. Böyle de olmuyor ki ya.
Dur ben sana ışık tutacağım.
Oğlum Survival yayın mı yapıyorsun?
Ha.
Sana ne oğlum? Evet. Işığını böyle tutma, kameradan gözükmüyorsun.
Şöyle yapayım. Buyurun. Hoş geldiniz.
Aa, fener bulmuşsun, aferin. Şöyle geç. Evet arkadaşlar, yanımızda Doktor Özgün'le beraberiz şimdi.
Doktor Oetker, Doktor Oetker gibi oldu.
Şimdi evet, Doktor Ötker'le beraberiz. Şimdi soruyu soruyorum.
Sor.
Neden bu kadar uzunsun?
Basketbol oynadım on iki yıl o yüzden.
Peki ikinci soruyu soruyorum. Neden buradasın?
İçinden geçmek için.
Ee, evet arkadaşlar, birçok soruyu sorduk. Birçok cevap aldık. Böyle bir cevap almamıştım. Yani ya bu değişik yani. Buna bir çözüm bulamıyorum. Başka kimler var?
Bunu da Hello Kitty'ye boyamak ister misin?
Hello Kitty, Hello Kitty videosu bitti arkadaşlar. Hello Kitty ile alakalı şeyler gelecek ama. Hello Kitty ile bir video çekmeyi düşünüyorum. Hello Kitty'nin kendisiyle.
Hello Kitty'nin kendisiyle video çekmek iyiymiş yani.
Evet.
Ve şimdi yanımızda kim var?
Merhaba.
Kim var?
Kim var?
Yanımızda kim var?
Kim var?
Kim var yanımızda?
Kim var?
İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. Vikings Özgür.
Tracer deneyeceğim. Bir çekebilir misin? Bakayım atıyorum.
Gitmiyor mu?
Dırın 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 dırın.
Mortal Kombat ne alaka?
Bilmiyorum kanka, ekstra.
Tamam gidiyorum.
Güzel.
Evet arkadaşlar. Bugün yanımızda Özgür var. Özgür. Şöyle geleyim. Bize mikrofon.
Bu bu arada ne? Karanlıkta görmedim de.
Mikrofon kanka.
Sakata gelmeyelim diye sordum.
Aslında ama şey. Ama biz bunu böyle kullanıyoruz.
Kırmızı yakar mısın?
Ee, arabayı kaldırabilir misiniz reji? Kardeşim çekim yapıyoruz ya. Kaç dakika oldu Şevki?
on.
Ya
onu
Size kaç lazım?
on dakika mı oldu?
geçti.
Oho azmış ya. Kardeşim farları kapa ya. Tamam devam. Evet arkadaşlar.
Aleykümselam.
Şimdi Özgür'leyiz. Özgür. Muhteşem soruyu soruyorum. Neden buradasın?
Bilmiyorum.
Bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Tekrar soracağım. Neden buraya geldin?
Oyunda seninle karşılaşıp sana bunu yapmak için.
Ben oynamayacağım ki.
Neden?
Sebep yok. <laughs> Ve evet, işte beklenen adam. O M O U O H O S O I O N. Kim geliyor? Kim geliyor? Muhsin! <laughs>
Göremiyorum kanka, sağ ol.
Tamam yeter yeter daha yeter. Evet Muhsin.
Yok lan benim değil Özgün.
Evet e, Ankara'da gezerken üç bin rakımda Küçük Muhsin'le karşılaştık. Küçük Muhsin. Kaça gidiyorsun? Ankara'da gezerken Küçük Muhsin'le karşılaştık. Küçük Muhsin. Kaç yaşındasın?
Efendim canım. Evet. Oğlum ben şimdi karıştıramam orayı ya.
Kaça gidiyorsun? Peki. Bize bir şarkı söyler misin?
Peki. Söylemen gerekiyor, söyleyeceğim mi? <laughs>
Ne söylüyordu onu hatırlamaya çalışıyorum.
Matrix'te beş mi?
<laughs> Oha lan o kadarını hatırlamıyorum. Çok, çok eski.
Tamam hadi normale dönüyoruz. Tamam normal normal. Herkese bir soru sordum.
Evet.
Ve bu soruyu da sana da sormak istiyorum.
Herkese sen soru sordun, sana soru soran oldu mu peki?
Hayır. Çünkü ben muhabirim, ben soruyorum. Burada soruları lanet olası.
Peki. Okey.
Evet.
Özür dilerim.
Buraya neden geldin?
Gerçekten bu soruyla karşılaşacağımı hiç düşünmüyordum. Ee, buraya bunu açıklıyorum gerçekten, artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Yani e, bilmeniz gerekiyor bunu gerçekten.
Evet, çok heyecanlandım. Evet.
Çünkü çok uzun zamandır bu sorunun cevabını herkes merak ediyordu.
Bizde yok. Bizde yok. Hadi eyvallah bro.
Ee,
Bir de bunun gazıyla boncuğu varmış.
yani bunu bilmeniz gerekiyor artık. Ben kesinlikle öyle düşünüyorum.
Acun musun oğlum, söylesene.
Kolum yoruldu hadi. <laughs> Kolum yoruldu.
Neden buradasın söyle.
Oyun oynamak için.
Yalnızca oyun oynamak için burada olduğunu söyledi. Ve şimdi en önemli kişiyle röportaj için hazırız.
Ne?
O kişi kim? Sensin salak.
Ben mi?
<laughs> Aynen, şimdi senle röportaj. Evet arkadaşlar, şimdi de o geliyor. Airsoft dünyasının Banu Alkan'ı. <laughs> Airsoft dünyasının maestrosu, Messi'si de diyebiliriz. Çek. Kameraman bey çek.
Kendim de yıldız olduğum için kendi yıldızımı arıyorum.
Kanka karanlık karanlık oluyor. <laughs> Düzgün çek, düzgün çek. Evet. Evet Şevki. Neden buradasın?
Neden mi? Neden mi?
Neden? Evet.
Neydi? Kumu, kumu mu? Neden mi? Neden mi? Uzun yıllar önceydi. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah'lardan tiksiniyorum. Tiksiniyorum. Tiksiniyorum.
Evet. Birçok airsoftçuyu bu saatte buraya getiren nedenleri tartıştık. Neden buraya geldiklerini araştırdık. Kırtasiyeci T V, Ankara, hayır İstanbul. Teşekkürler.